Evet, Karabaş benim koruma müdürüm. <laughs> 15 dakikadır arkamda, nereye gitsem geliyor. Karabaş gel. Evet kediyi şimdi. Karabaş yok, o arkadaşın. Karabaş yok, gel. Evet, kediyi gözüne kestirdi. Yok yok yok. O cici. O, gel Karabaş. No no no. No no. <laughs> Arkadaşlar şimdi Vakıfköy'ün konteynerlerin afet bölgesine geldik. Bu ara narlar da yerlerde görüyorsunuz. Narlar böyle sokağın ortasında. Yanında da mandalina var. Evet. Şurada görüyorsunuz su depoları. Su pompası var. Yerlere mıcır dökülmüş hem çamur olmasın diye. Gördüğümüz kadar üstü saç, aşırı sıcak olur. Kışında soğuk olur. Evet. Ama zemine beton dökmeleri iyi olmuş. Hem çamur olmaz. Şöyle bir gezelim. Evet. Şurada 4 tane var arkadaşlar. Sabah erken inşallah kimseyi rahatsız etmeyiz. Evet. Gördüğümüz kadar klima yok. Düzce Valiliği sağ olsun düşünmüş. Evet, Düzce Valiliğine çok teşekkür ediyoruz. Yaklaşık 900 kilometre ileriden düşünmüşler. Gene buradan evet, afet bölgesi. Evet. Şurada bir klima gördük arkadaşlar. Demek ki herkes kendi taktırıyor. Klima olması çok iyi. Buradan da su ve herhalde lağım giderleri. Evet. Burada da arkadaşlar 3, 6, 7, 8, 9 tane konteyner var. Afet depremden evleri zarar görenler burada kalıyor. Bir tane de çadır var. 10 tane arkadaşlar. Bir tane de çadır kurmuşlar. Evet, üstleri saç. Aşırı sıcak olur. Evet. Konteynerlerde hayat devam ediyor. Evet, burada çadırın üstünde de yabancı bir yazı var. Departmanı yabancı bir şeyden gelmiş. Burada da erzakları var depremzedelerin. Evet. Vakıfköy'de konteynerde böyle bir hayat var.
Evet. Ve Samandağ kazası da arkadaşlar tam karşıda. Şu yüksek dağ, heybetli Kel Dağı. Onun arkası hemen arkadaşlar Suriye. No no no. Şşt, şşt. Tamam. Şşt. Tamam. Tut tut. Şşt. Tut. Çekimdeyiz. Tut. Ses tut. Şşt. Heh, aferin. Ben yabancı değilim. Şşt. Sen beni tanıyorsun. Aferin. Sessiz ol, herkes yatıyor. Şşt, aferin. Otur, otur. Evet, onları sakinleştirdik. Tabii biz yabancıyız. Tanımadı, 2 sene geçmiş. Sen beni tanıman lazım lan. Heh, aferin. Evet, burada da bir konteyner var arkadaşlar. Araç konteyneri çok güzel. O da buraya gelmiş. Hatta bir konteyner daha var. Sabah 8.30, insanları da rahatsız etmek istemiyoruz. Dördü birden de gelince biraz tabii insan tedbirli olmak zorunda. Evet, konteynerler böyle. Gayet bakımlı, temizli. Burada da bir araç şeyi var. Günaydın. Çok geçmiş olsun.
Buyurun.
Kusura bakmayın, sabah erken sizi rahatsız ettim ben. İstanbul'dan geliyorum.
Değil, köylü bir yerde öğlen olmuş.
Öyle. <laughs> Evet, evet. Çok geçmiş olsun.
Çocuklarımız
Allah bir daha göstermesin böyle afet.
Sizlere de göstermesin oğlum. Çocuklarımız çalışıyor, onlara yemek hazırlıyoruz.
Elleriniz dert görmesin. Günaydın.
Günaydın.
Hayırlı güzel bir gün olsun.
Sağ olun oğlum, hoş geldiniz.
Hoş gördük. Teyzem, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Vakıfköylü, burası Vakıfköy. Burada doğdum, burada yaşlandım, burada nene oldum, babaanne oldum, anneanne oldum.
Maşallah.
Darısı bütün herkese. Ama bugünler geçecek inşallah.
Amin. Tek tesellimiz yaralımız yok.
Allah'a şükür, Allah'a şükür.
Kaybımız yok. Ona da şükür. Samandağ'ında gördünüz çok büyük felaketi.
Allah'a şükür. Antakya öyle. Hiç Antakya'nın bir adı kaldı.
Antakya'yı hiç sormayın zaten. Hatay'ı hiç söylemiyorum. Orası enkaz.
Evet. Ben yurt dışındaydım. O anda çocuklarımın yanındaydım. Çocuklarım burada, buradaki çocuklarım evimden zor çıkmışlar. Şükür bugünlere. Çok şükür bugünlere.
Siz burada mıydınız deprem anında? Sizin isminiz neydi?
Nora.
Nora Kuirik. Yesahayım İstanbul'a yegazım. Şaturakım. Sizden bir ricam olacak. 5 dakikanızı alıp da o deprem anını bize bir anlatır mısınız? Ne yaşadınız? Kaçta oldu saat?
Vallahi
Ne zaman oldu? Nasıl oldu?
öyle bir şey ki <laughs> şu an bazı şeyler biliyor musunuz? O heyecandan, o telaştan hafızamdan silinmiş bile. Hani nasıl kaçtığımı hatırlamıyorum mesela. İlk depremde yavaş başladı tabii. Bize çıkma fırsatı verdi. Sonra restorantımız vardı.
Yakanıza takar mısınız? Evet. Restorantınız vardı.
Evet.
Şöyle.
Tamam.
Restorantımız vardı. Köylülerle orada kalmaya başladık. Musa Dağı restorantı. 20 Şubat'tan 2 gün önce artık deprem olmaz işte oluştu bizde. Herkes evlerini toparlayıp geçmeye başladı. 20 Şubat'ta bizim misafirlerimiz vardı. Tekrar oradaydık. Maalesef orada yaşadık. <laughs> İkincisi çok kötü oldu. Haber etmeden geldi.
İlkinde hasar yoktu değil mi?
İlkinde hasarımız yoktu. Ama 20 Şubat'taki bizi bitirdi.
O an ne uyuyor muydunuz? Ne saat kaçtı?
Yok, ilk deprem 4:17 geç sabaha karşı.
Neydi? Sabaha doğru.
Tabii. Ama 20 Şubat'taki 8 çeyrek miydi tam dakika olarak hatırlamıyorum. Çünkü o an çok hızlı birden vurdu. Her taraf karardı. Yıkılmaya başladı. Biz artık kaçmaya <laughs> çalıştık, dışarı çıkmaya çalıştık. Bu.
Eviniz şu an ne durumda?
Evimiz yıkıldı.
Ağır mısın?
Ağır hasar.
Ha, yıkıldı.
Ev yıkıldı, iş yerleri yıkıldı.
Tabii. İş yerlerimiz yıkıldı maalesef.
Çok berbat, çok.
Şu an fasulye ayıklıyoruz.
Allah sizi gene mutlu, güzel günlerinize kavuştursun.
<laughs>
Sağ ol oğlum, sağ ol, var ol.
Amin, amin diyelim.
Kalıcı evler çalışmaları ne durumda? Ne yapıyorlar?
Valla başvuru sonuçları çıktı. Şu an sonuçlar çıktı. Kimlere yapılacak diye. Şu an bir beklemedeyiz. İstersen siz muhtarımızla görüşürseniz daha net bilgi alabilirsiniz.
Görüşürüm ben Görüşeceğim zaten.
Tabii ki.
Pazara kadar buradayım.
Aynen.
Benim bir de belgeselim olacak. Musa Hayır yaptım 50 dakika.
O Musalar.
Cumartesi veya pazar gösterime imkanı olacak herhalde. Cem Başkanımız onu ayarlıyor. Saatini bildirecekler.
Evet. Şimdi
2021'de gelmiştim ben. O güzel günleri çekmiştik.
dağa çıktınız mı?
Herise'leri çekmiştik. Şey, üzüm bayramını.
Musa Dağı'na çıktınız mı?
Sen
Eşim
Musa Dağı'na.
paylaşıyorsun adınız.
çıkarıyor gelen misafirlerimizi.
Ha, ben çıkmak istemiyorum.
Musalere.
Ben Murat Ezer.
Hep izliyorum ben, takip ediyorum.
Ne?
Hep takip ediyorum.
Ciddi misin? Beni mi takip ediyorsun?
Hep takip ediyorum.
Ya ne mutlu oldum Kölü.
Ya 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 ya.
<laughs>
Annenim oğlum, annenim.
Evet herhalde.
Ben küçük değilim yani, yaşlıyım.
Sağ ol. Allah sağlık sıhhat versin. Yok senin Allah razı olsun senin gönlü şimdi bende o kabahat.
Hep takip ediyorum. Ama böyle mi karşılayacaktık yani?
Şimdi benim 4-5 bin takipçim Facebook'ta, orada burada 8-10 bin takipçim var. Ben herkesi tanıma şansı pek olmuyor. Onlar herkes beni tanıyor. Yolda falan işte ben sizi tanıyorum.
Ya ya.
Tanıdınız beni, yok tanıyamadım.
<laughs>
Ama ben tanıdım ama hemen tanıdım çünkü takip ediyorum.
Kusura bakmayın. Çok özür dilerim. Evet maşallah. Maşallah.
Otur bir kahve yapayım, içelim beraber.
İçeriz bir kahve.
Hı hı.
Müsaadeniz olsa şuraları bir çekebilir miyim?
Çekebilirsin.
Burası saç mı? Plastik mi acaba?
İnan hiç bilmiyorum.
Ha, bilmiyorsunuz.
Şükür Patrikhane'den yardım etti bize.
Arkadaş evet. Evet çok güzel. Bakımlı.
Evet, bakımlı. Ondan sonra
İzolasyon var herhalde. Işık var burada.
evet.
Perdeler var. Şöyle Ha, klimanız var.
Klimamız evimizde.
Klimayı siz taktınız.
Evimizden getirdik, evet.
Kendi imkanlarımızla.
Klimasız olmaz çünkü aşırı sıcak.
O çok sıcak.
İnşallah kışında ısınırsınız.
Çok sıcak oldu. İnşallah kışın da iyi olacak. Isınacağız.
Allah'ın izniyle.
Ama çok çok sık sık ceryanlarımız kesiliyor.
Evet.
Ondan şikayetçiyiz.
Maalesef.
Ben çok şükür 3. günüm hiç kesilmedi. Bende de elektrik gelirse yanarım. Ben şimdi akşam 3-4 saat bilgisayarda şeyleri yüklüyorum.
<laughs>
Cep telefonundan bilgisayara yazışıyorum falan. Bilgisayarla 4-5 saat işim oluyor. Şok olurdum.
Şansına ama bazı sabahtan akşama kadar, gece 12'ye 1'e kadar gelmeyen günler de var. Bazı işte öyle.
Aynen, maalesef.
Kuyruğum, sizin isminizi bağışlayın.
<laughs>
Benimki Lucy.
Lucy Kuyruk. Tamam, şimdi hatırladım. <laughs> Çok sık takipçilerimden Lucy Kuyruk. Ellerin dert görmesin gözlerin.
Evet, Lucy.
Burada da çok güzel bir dolabınız var. Burada da banyonuz, lavabonuz var.
Evet, evet.
Ha, mutfağınız da burada.
Evet, evet.
Şöyle uzaktan bir çekebiliriz değil mi mutfağınızı?
Evet, her şeyimiz evden geldi.
Evet. Çok güzel bir mutfak. Çok ufak ama toplu, iş görecek gibi dizayn olmuş.
Evet. O dolabımı çocuklar evden getirdiler, taktılar.
Evet, çok güzel.
Evet, evet. Hep bütün eşyalarım evden.
Mutlu günlerde oturun. Evet.
Sağ olun.
Yerleri de beton yapmışlar. Çok güzel.
Evet, o da çok güzel.
Aynen.
Toprak olsa çamurdu,
O da o,
Aynen. Sağ
bataklıktı.
evet, çok güzel.
olsun İstanbul
Perişan olurduk çamurda.
Evet.
Büyükşehir Belediyesi yaptı bunları.
Evet. Evet.
Evim küçük olduğu için çadır koyduk yan tarafa. Çünkü çok dar oldu. Ayağımızı atacak yerimiz olmadı.
Evet.
Çünkü o da icap ediyor.
Şu tepside bir şey var. Bakabilir miyim böyle?
Evet, o da sımmak. Bahçemizden sımmak getirmişim.
<laughs> Arkadaşlar, ooo, ısınmak.
Evet, zeytinlerimi kırmışım, koymuşum. Bak masanın altında.
Lucy Kuyruğum, senin gibi Türkiye Cumhuriyeti'nde 10 kişi daha olsa biz Almanya'ya geçeriz de kuyruğum be.
Ay.
<laughs> Bu kadar çalışkan, bu kadar içten çalışan.
<laughs> Evet, bu yaşta şükür Allah'a.
Çalışmak var, içten çalışmak var değil mi Lucy Kuyruk?
Evet, evet, evet. Bahçeye giderim. Öğlene kadar yemeğimi yaparım, yediririm çocuklarımı. Öğleden sonra da bahçeye giderim.
Bahçede ne yapıyorsun?
Zeytin, zeytin zamanı şimdi. Şimdi mandalina yedireceğim sana.
Allah senden razı olsun.
Ot ye.
Şimdi Lucy Kuyruğum, sen zeytin bugün toplamaya gidecek mi?
Bakayım duruma göre.
Bakayım.
Şimdi kızımla oğlum gitmiş.
Tamam.
Bakayım.
Ben sana şimdi kartımı vereceğim, telefonumu.
Evet.
Eğer gitme durumun olsa beni bir alo yaparsan orada çekim yapalım.
Evet, yaparız.
Ben çok sevinirim. Sonra sizlere de hatıra kalacak. Bu ikinci belgeseli de yapacağız. Maalesef deprem belgeseli, çok üzüntülüyüz.
Evet, evet. İnşallah hep geçecek.
Ama 2 sene önce iyi ki bunları ben çekmişim. Sağlam kilisemiz, sağlam pansiyonlarımız.
Evet, evet.
Onlar en azından bir belge oldu gelecek nesillere.
Diyorum ben çok takip ederim seni İstanbul'da her gittiğin yerde izlerim, izlerim.
Sağ ol, sağ ol. Ya çok mutlu oldum vallahi ya.
Ya, ya,
Ya bak bir genç menç, bir normal insanlar deseydi takip ediyorum. Lucy Kuyruğum takip ediyor beni ya. Sağ ol.
ya, ya Vakıfköy'ünde takip ediyorum seni.
Ellerin gözlerin dert görmesin. Çok mutlu oldum.
Ben de mutlu oldum oğlum.
O zaman kahvelerimizi arkadaşlar müsaadenizle içiyoruz.
Ha. Yallah ben kalktım.